Merhaba, resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı kurabiye yapacağız. Yani cookie yapacağız. Nasıl yapıldığına geçelim hemen. Bir paket margarinim var. Ben tam ölçüden yapacağım. İsterseniz sizler yarım ölçü kullanabilirsiniz. İki tane yumurtam var. Toz şekerim var. Esmer şekerim var. Bu şekerin özelliği birbirine yapışması, bırakmaması. Malzemelerimi ekledim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Çok az tuz ekliyorum. Kakaomu ekliyorum. İsteyenler kakaosuz da yapabilir. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Bu arada bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Hafif ele yapışıyor. Şimdi çikolatalarımızı ekleyelim. Damla çikolatam var. Damla çikolatamı hem bitter hem de sütlü olarak seçtim. Bir de küçük küçük doğranmış parça çikolatam var. Onları da ekledim. Şimdi hamuruma bunları yedireceğim. Şimdi kurabiyelerimizi şekil verelim. Ceviz büyüklüğü kadar olabilir. Şöylece kabımıza yerleştirelim. Bunları buzdolabında bir yarım saat dinlendireceğiz. Gördüğünüz gibi cookie'lerimiz hazır. Yani çikolatalı kurabiyelerimiz hazır. Bunları yaklaşık bir yarım saat buzdolabında, buzdolabının normal gözünde bekleteceğim. Ondan sonra pişireceğim.
Yarım saat bekletmiş olduğum kurabiyelerimi tepsime diziyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimi tepsime dizdim. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir on beş on sekiz dakika arası pişireceğim. Ee, diğer kurabiyemi yine buzdolabına kaldıracağım. Bunun pişme işlemi bittikten sonra onu da tekrar tepsiye dizip pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimi on sekiz dakika pişirdim. Şimdi kurabiyelerimi incelteceğim. Sıcak sıcak. Gördüğünüz gibi çikolatalı kurabiyelerimiz, cookie'lerimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.